Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Thevenin teoremi ve Norton teoremi hakkında bilgi aktaracağım. Öncelikle herhangi bir doğrusal sistem, Thevenin teoremini biraz tanımlamak istersek eğer, herhangi bir doğrusal sistem iki parçaya bölündüğünde parçalardan birini gerilim kaynağı olarak, gerilim kaynağı ve ona seri bağlı eşdeğer direnç elemanına dönüştürülecek şekilde ifade edebiliriz. E, tabii önemli olan şeylerden birisi e, sistemin nasıl ifade edileceği, sistemin iki parça haline ayrılması. Örnek bir devre üzerinde e, teoremi anlatmaya çalışalım. Yine burada bir direncimiz, burada yine bir direncimiz, arada bir direnç devre elemanımız olsun. Burada bir gerilim kaynağımız olsun. Buradaki gerilim kaynağımızın değeri on iki volt. Buradaki direncimizin değerini verelim. üç ohmluk direncimiz olsun. altı ohmluk direnç, yedi ohmluk direnç. Arkadaşlar burada bir de neyimiz var? Bir direncimiz daha var devreye baktığımızda. Bu dirence ise R L direnci adını verelim. Yani yük direnci. Ne demiştik? Biz devreyi iki parçaya ayırdığımızda, yani nereden bakacağımız önemli. Bakacağımız yerlerden birisi yük diye ifade ettiğimiz kısım olsun. Yük diye ayırdığımız yer bu bölge ve bu bölgeye ayırdık. Bu bir e, ne oldu aynı zamanda? Sadece bir direnci çıkarmayabiliriz. Bir direnç topluluğunu da çıkarabiliriz. Bir empedans da olabilir, bir devre elemanı da olabilir. Önemli değil. Yani bir devre olabilir burada. Doğal olarak bu devreye biz Network B diyelim. Network A ne tarafta? Network A ise buradaki bölgede, yani şurada gördüğümüz kısım ise bizim neyimiz? A network'ümüz olarak isimlendiriliyor. Neler yapıyoruz? Öncelikle onu söyleyelim arkadaşlar. Burada baktığımızda e, ne taraftan Thevenin e, e, yani eşdeğer devresini hesaplayacaksak sistemin o yük olarak belirtilen yük elemanı devreden çıkarılıyor. Burada yük olarak belirtilen devre elemanı R L direnci, R L direnci buradan çıkarılmış oluyor. E, buradan çıkarıldıktan sonra biz ne demiştik? Bu şekilde Thevenin yöntemini, e, Thevenin eşdeğer devresini verirken neydi? Bir tane kaynağımız, kaynaktan oluşuyordu. Kaynak Thevenin eşdeğer gerilim kaynağı, bir gerilim kaynağından oluştuğunu söylemiştik. Thevenin eşdeğer gerilim kaynağı. Bunun adına V T H adını vereceğiz. Thevenin eşdeğer gerilim kaynağı ve ona seri olarak bağlı bir tane direnç, eğer direnç devresi ise dirençten oluşacağını söylemiştik. Bu dirence ise R T H, Thevenin eşdeğer direnci adını vereceğiz. Şimdi soru şu, birincisi devrede R T H yani eşdeğer devresi ki biz buna Thevenin eşdeğer devresi adını vereceğiz. Şimdi bu Thevenin eşdeğer devresinde devre elemanlarının değerleri nasıl hesaplanacak ona bakacağız. Daha sonra Thevenin eşdeğer devresini hesapladıktan sonra arkadaşlar yük olarak çıkardığımız elemanı buraya takarak tamam ne yapabiliriz? Onun üzerinden akan akımı ya da diğer ne istiyorsak, ne, neleri hesaplamak istiyorsak onları üzerindeki güç olabilir, diğer ifade olabilir. Onları buradan ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Şimdi birincisi şu, buradaki eşdeğer direnç nasıl belirlenecek? Eşdeğer direnç arkadaşlar buradan de, e, çıkardığımızda, yükü çıkardığımızda, buradan baktığımızda e, gerilim kaynaklı, yani bağımsız kaynakları öldürdüğümüzde, yani bağımsız gerilim kaynağını kısa devre, akım kaynağı varsa açık devre yaptığımızda bu uçtan gördüğümüz direnç değerine biz Thevenin eşdeğer direnci adını vereceğiz. Peki bizim V T H değerimiz ne olacak? Burası için bakalım. Onu da arkadaşlar ne yapayım? Şöyle yeşil renkle göstereyim. Şu nokta, büyük nokta ve şu nokta. Bu iki nokta arasındaki potansiyele biz V O C potansiyeli adını vereceğiz. Yani açık devre gerilimi. Tamam, Open Circuit Voltage adını vereceğiz. Bu iki uç arasındaki potansiyel aynı zamanda neye eşit olacak? Biz hesapladığımızda Thevenin eşdeğer gerilimine eşit olacak. Ve devremiz bu şekilde. Burası A e, ucu terminali, burası da B terminali olarak bu şekilde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Şimdi dilerseniz bunu bir örnek üzerinde inceleyelim. Ee, örneğimiz şu şekilde bir örnek verebiliriz. E, tabii e, örnek vermeden önce Norton eşdeğeri dediğimiz olay neydi? Norton eşdeğeri de aslında bir nevi source transformation'da işlemlerini göstermiştik. Orada anlatılmıştı. Oradaki source transformation uygulanarak elde edilmiş hali olarak ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Yani demek istediğim ne? Demek istediğim şu. Burada Thevenin eşdeğer gerilimi hesaplanacak. Ee, ve burada ne yapabiliriz? Yapacağımız şeylerden birisi şurada bir source transformation yaparsak on iki volt seri olarak üç ohmluk bir direnç var. O zaman buradakini ifade etmek istediğimizde yani şöyle yapalım. Network A'ya Network A'ya kaynak dönüşümü uygulayalım. Uyguladığımızda devreyi aslında şu şekilde bir devre elde edeceğiz. Burada bir akım kaynağı on iki bölü üç, akım kaynağının değeri dört amper ve bu akım kaynağına paralel olarak o üç ohmluk direnci buraya koyacağız.
Yani aslında şuradaki source transformation kısmını yaptım. üç ohmluk dirence paralel neyimiz var arkadaşlar? Bir direncimiz daha var. O direncimiz altı ohmluk bir direnç. Onu da koyuyorum. Ve seri olarak şurada yedi ohmluk da bir direnç var. O da buraya gelmiş oluyor. Şu uç A ucu, baktığınızda şu getirdiğim uç da B ucu, B terminali olarak ifade edelim. Bu direncimin değeri de yedi ohm. Şimdi ne demiştik? Bu iki uç arasındaki potansiyeli artı eksi V O C gerilim olarak ifade edebiliyorum. Şimdi burada e, dikkatinizi çekerse arkadaşlar, şurada iki tane paralel durumda e, direncim var. Şu dirençlerin eşdeğerini alıp devreyi biraz daha düzenleyebilirim. Devreyi şu şekilde hale getirebilirim. Burada dört amperlik bir kaynağım. dört amperlik kaynağıma paralel bir tane e, üç ile altı ohmun eşdeğeri neydi? üç çarpı altı değil mi? Şuradaki R eş biri yazmak istersek R eş diyelim. R eş bir diyelim hatta. üç çarpı altı bölü üç artı altı, on sekiz bölü dokuz, iki ohm. iki ohmluk direnç. iki ohm'u buraya yazalım. Ve yedi ohmluk ne var? Seri bir direnç burada mevcut. Bu uç A terminaliydi. Bu uç B terminaliydi. Ve devreye baktığımızda artı eksi buradaki potansiyel de V O C potansiyeliydi arkadaşlar. Şimdi burada e, şuna dikkat etmemiz gerekecek. Ben burada ne yaptım? Kaynak dönüşüm kullandım. Akımla bu hale getirdim. Peki gerilim kaynağıyla bu devreyi nasıl ifade edebilirdim? Eşdeğer devre şu şekilde gösterelim. dört, iki. O zaman sekiz voltluk bir tane kaynağım varmış burada. sekiz voltluk gerilim kaynağı varmış. O gerilim kaynağına seri olarak iki ohmluk bir direncim var. Yine ona seri olarak bir yedi ohmluk direncim var. Ve burası artık nedir? A noktası. Burası ise nedir? B noktası ya da A B terminalleri. Daha sonra ne yapıyordu? R L direnci burada. R L direnci orada ne yapacağız? Birleştireceğiz. Şimdi tabii e, öncelikle anlatmak istediğim şeylerden birisi şu. Thevenin eşdeğeriyle maksimum güç transferi arasında da ilişki var. İlişki neydi? Devreyi ikiye ayırdığımızda devrenin burası yük kısmıydı. Yük kısmı. Burası da sistemin olduğu kısım. Sistemin olduğu kısım. Ve buradan buraya maksimum güç transferinin yapılabilmesi için ne gerekiyordu? Sistemdeki Thevenin eşdeğer direnç, e, yükün değeri, direnç değeri buradaki Thevenin eşdeğer direncine eşit olması gerekiyor. Maksimum güç transferinin yapılabilmesi için. Yani buraya R L dersem buraya maksimum güç transferi yapılabilmesi için for maximum Power transfer. Ne yapılması gerekecek arkadaşlar? Şurasının eşdeğeri buradan baktığımda yedi, iki, dokuz. Kaynağı kapattığımda eşdeğer dokuz. E, öldürdüğümde. O zaman R L direncinin ne olması gerekecek? R L direncinin dokuz ohm'a eşit olması gerekecek. R L direnci dokuz ohm'a eşitse buradan akan akım I L, e, I L akımı olarak ifade edersek eğer, o zaman dokuz dokuz I L eşittir. Kaynağa baktık. Kaynak sekiz. sekiz bölü devrede dokuz ohmluk direnç burada var. Bir de yük direncini bağladığımızda elde ettiğimiz direnç dokuz dokuz sekiz bölü on sekiz elde edilecek. Bu da dört bölü dokuz amper olacak. Buradan akan akım maksimum güç transferinde. P L'ye baktığımızda yükün üzerindeki güce baktığımızda P L bu şekilde ifade edelim. Nedir o da arkadaşlar? Gerilim çarpı üzerine düşen e, gerilim ya da e, gerilim çarpı üzerinden akan akım ya da baktığınızda direnç değeri çarpı üzerinden e, bak akan akımın karesi şeklinde ifade edebilirsiniz. üç tane şekilde yazmıştık ya da V kare bölü R şeklinde demiştik. dokuz çarpı dört bölü dokuzun karesi, o da eşittir on altı bölü dokuz watt olarak ne yapabiliyoruz? Bunun üzerindekini elde edebiliyoruz. Aslında genel olarak e, ifade ettiğimizde e, devreyi ne yaptık? Bir hem akım kaynaklı şeklinde gösterdik. Bir de baktığınızda e, devreyi nedir? Gerilim kaynaklı şeklinde gösterdik. Gerilim kaynaklı olarak ifade ettiğimizde yük direncine bağladığımızda aslında Thevenin'le işlemleri gerçekleştireceğiz. Akım kaynaklı ve akım kaynağına paralel bir dirençle ifade ettiğimizde biz de ne yapacağız burada? Baktığınızda akım kaynağı olacak şekilde bunu da Norton eşdeğeri şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi bu devreye tekrar bakalım. Temiz bir sayfada bakalım ve devreyi inceleyelim. Şu devremizi unutmayalım. Şuradaki devremiz. Onun üzerinde incelememizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Thevenin'le ilgili yapmaya çalışıyorum. Ne demiştim? Thevenin teoreminde devreyi tekrar ele alacak olursam e, burada on iki voltluk kaynağım vardı. on iki voltluk kaynağım. Burada üç ohmluk bir direncim. Yazalım. üç ohmluk direncim. altı ohmluk direncim buradaydı. Burada ise yedi ohmluk bir direncim vardı. Yük direnci devreden çıkarılır. Adım adım uygulayalım Thevenin yöntemini. Burası A terminali, burası da B terminali olarak şekilde kalır. Buradaki gerilime ne demiştik? V O C gerilim demiştik. Öncelikle ne yapabiliriz? Thevenin eşdeğer e, neyini bulacağız? Bir gerilim kaynağını bulacağız. Bir de direncini bulacağız. Öncelikle burada V O C değerini hesaplayabiliriz. V O C değeri eşittir. Buradaki gerilim nedir arkadaşlar? Burada dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi şu. Buradaki gerilimi hesaplamaya çalışıyorum. Burada bir gerilim kaynağı yok. Açtım. Multimetrem var. Multimetremin artı ucunu buraya dokundurdum. Kırmızı probunu, siyah probunu buraya dokundurdum. Dokundurduğumda aslında neyin üzerindeki gerilimi görüyorum arkadaşlar? altı ohmluk direnç üzerindeki gerilimi görüyorum. yedi ohmluk direnç üzerindeki gerilim e, okunabilir mi? Hayır. yedi ohmluk direnç üzerinde gerilim nedir? Devreyi tamamlamıyor akım. Tamamlamadığı için yedi ohmluk direnç üzerine gerilim düşümü yoktur. altı ohmluk direnç üzerinde gerilim düşümü vardır. altı ohmluk gerilim, e, direncin üzerindeki gerilim düşümünü Kirchhoff'un gerilimler yasasına baktığımızda ya da gerilim bölücü kuralına baktığımızda altı bölü altı artı üç çarpı on iki şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu şekilde yazdığımda, elde ettiğimde değerim V O C değerim sekiz volt olarak buluyorum. Şimdi e, ne demiştik arkadaşlar? Bir de Thevenin eşdeğer direncinin hesaplanması gerekiyor. E, bu V O C bulduğum şey aynı zamanda V T H gerilimi. Yani açık devre gerilimi e, şey e, değeri arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. yedi ohmun üzerindeki gerilim olmamasının nedeni arkadaşlar şu, bunun üzerinde akım akmıyor. Değil mi? Nedir? Baktığınızda no current e, flows throughout the seven ohm resistor. Şimdi R T H'ı bulmaya çalışacağız. Şuradan gördüğümüzde, okuduğumuzdaki dirence bakacağız. Okuduğumuzdaki dirence bakarken arkadaşlar ne demiştik? E, kaynakları öldürürüz. Burada devrede bir tane kaynak var. O da gerilim kaynağı. Gerilim kaynağını öldürmek demek bunun e, potansiyelini sıfır yapmak. Sıfır olduğunda buranın kısa devre olması anlamına geliyor. Bağımsız kaynakları öldürüyoruz bu arada, dikkat edelim arkadaşlar. Bu önemli. Buraya getirdim. Burası üç ohmluk. Burada altı ohmluk direncim var. Ve burada nedir? yedi ohmluk direncim devrede. Buradan baktığımda gördüğüm, yani şuradan gördüğüm R T H'ı bulmaya çalışacağım. Burası A terminali, burası B terminali. Bunun değeri yedi ohm. Buradan baktığında neyi görürsünüz arkadaşlar? Evet, yedi ohm burada devreye girecek. Değil mi? A B ucundan baktığınızda şuradaki üç ohmla altı ohmun paralel olduğunu görürüz. Yani R T H eşittir nedir? Şu şekilde gösteriyorum genelde arkadaşlar. üç ohmla altı ohmluk direnç paralel. Ee, bunun paralel eşdeğerine yedi ohmluk direnç geliyor. Hesapladığınızda ne çıkar? Buraya getirdiğinizce üç çarpı altı bölü üç artı altı artı yedi, o da eşittir dokuz ohm olarak ne yaparsınız? Elde edersiniz. Bir önceki örnekle karşılaştırdığınızda da ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. O zaman Thevenin eşdeğer devresini çizelim. Thevenin eşdeğer devresine baktığımızda ne var? Bir tane gerilim kaynağı. Bu gerilim kaynağına V T H gerilim kaynağı diyeceğiz. Değerini hesaplamıştık. Neydi arkadaşlar? sekiz volt. Ve burada da bir tane R T H direnci olacak. Bu R T H direncinin değerini de hesapladık. O değerimiz de dokuz ohm. Bu nedir arkadaşlar? Thevenin eşdeğer gerilimi.
Şimdi Thevenin eşdeğer gerilimi bu şekilde. Daha sonra R L elemanı var. R L elemanını eklemek istiyorsanız, onunla ilgili işlemler yapacaksanız da R L elemanını ne yaparsınız? Bunun üzerine eklersiniz. Peki Norton'da nasıldı? Norton'da da arkadaşlar burada open circuit hesaplanıyor. Norton'da ise kısa devre akımı hesaplanacak. Kısa devre akımını ifade ederken de I S C, short circuit current şeklinde ifade edilecek. O zaman e, bunun Norton eşdeğerine de bakacak olursak, Norton eşdeğerinde de ne elde etmemiz gerekecek? Burada sekiz bölü dokuz amperlik bir e, akım kaynağı. Bu akım kaynağına paralel olarak arkadaşlar nedir? Baktığınızda dokuz ohmluk direncin olduğunu göreceksiniz. Bu da nedir? Bizim Norton eşdeğeri olarak karşımıza çıkacak dokuz ohmluk e, direnç. Burası A terminali, burası ise <clears throat> B terminali. Eğer ki yine burada yük direncini, e, yük elemanını bağlamak istiyorsanız Norton eşdeğeriyle çözerken de buraya getireceksiniz. Ne yapacaksınız? Bağlayabileceksiniz ve bunun üzerindeki gücü ya da üzerinden akan akımı neyi hesaplamak istiyorsanız burada ne yapabilirsiniz? Burada hesaplayabilirsiniz. Bu devreye ise Norton eşdeğer devresi adını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bir örnek üzerinde uygulama yapalım. Örnekte daha iyi anlaşılacak. Çeşitli örnekleri var. Ben e, birkaç örnekle bunu pekiştirmenizi sağlayacağım. Bir örnek diyelim. Örneğimiz şu şekilde olsun. Bir akım kaynağımız olsun. Akım kaynağımızın değeri arkadaşlar iki amper akım kaynağımız var. Ve bu akım kaynağına paralel bir tane direncimiz var. Biraz şöyle büyük çizeyim. Üzerinde birkaç e, işaretleme yaparım. altı ohmluk bir direncimiz. Burada bir gerilim kaynağımız var. Bu gerilim kaynağının eksisi sol taraf, artısı sağ taraf olacak şekilde bu gerilim kaynağının değeri de altı volt. Ve burada paralel bir tane daha direncimiz var. O direncimizin değeri ise üç ohm. Ve iki ohmluk bir direnç ve bir tane de neyimiz var? Burada bizim kullanacağımız yük elemanı olarak ifade ettiğimiz eleman. Onu R ile ifade edelim. Buradaki direncimizin değeri de arkadaşlar iki ohm olsun. Soru şu. E, R direncinin, R direncinin, R elemanının diyelim. R elemanının, elemanının yani direnç bu. Gördüğü, gördüğü. Demek ki çıkaracağımız eleman ne? Buradaki eleman değil mi? Eşdeğer e, Thevenin devresini ya da Thevenin eşdeğer devresini, eşdeğer Thevenin devresini ben şurayı tekrar sileyim. Beğenmedim çünkü. Thevenin eşdeğer diyecektim.
Devresine çiziniz. Devre elemanlarını ne yapacağız? Hesaplayacağız. Şimdi devremiz bu şekilde olsun. Ne demiştik birinci aşamada arkadaşlar? Buradaki e, yük devreden çıkarılır. Buradaki yükümüz ne? Buradaki yükümüz şurası terminalse R. Bunu devreden çıkarıyoruz. Devre, e, devreden çıkaralım. Ben e, çıkarılmış halini tekrar çizeyim. Aşama aşamada görmüş olun. E, yine e, soruları çözerken de arkadaşlar üşenmeden bunları ne yapmanız gerekiyor? Bu şekilde çıkarmanız lazım. Eğer çıkarmazsanız sorularda işlem hatası yapmanıza e, daha fazla sebep verir. Şu şekilde devreyi çizelim. Çizdiğimizde e, şurada da iki ohmluk direnç. R elemanı devreden çıkarıldı. R elemanı çıkarıldı. Bu terminali artık A terminali, bu terminal B terminali diyebiliriz. İsimlendirdik. İsimlendirdikten sonra arkadaşlar şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu terminaldeki gerilimi hesaplamam lazım. Yani bu artı eksi olarak isimlendirdiysem buradaki V O C gerilimini hesaplamam lazım. Devrede iki tane kaynak var. Bu V O C gerilimi, bu iki terminal arasındaki gerilimi bildiğiniz yöntemlerle ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Ben en yakın neyi öğrendik? Süperpozisyon teoremini öğrendik. Ben burayı süperpozisyon teoremiyle kullanayım. Süperpozisyon teoremiyle şuradaki V O C'yi bulalım. Devreye gelelim. Süperpozisyon teoremini uygulayalım. Uyguladığımızda ne olması gerekiyor? Birinci aşamada, birinci aşamada e, bir kaynak devrede kalacak. Öldüreceğimiz kaynak ne olsun? altı voltluk kaynağımız olsun. altı voltluk gerilim kaynağı olsun. altı voltluk gerilim kaynağını öldürdüğümüzde devremizin e, ne hale alıyor? Şu hale alıyor. altı amper kaynağın öldürülmesi, gerilim kaynağı, bağımsız kaynakları öldürüyorduk burada, tekrarlıyorum. altı ohmluk direnç burada öldürdük. Burada ise nedir? üç ohmluk direncimiz var ve nihayetinde burada da iki ohmluk direncimiz var. Yine A terminali burası, burası ise B terminali. Devremiz bu halde. Bu halde ne yapacağız? E, hesaplama işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerekecek. Hesaplama işlemlerini hızlıca gerçekleştirebiliriz. Burada hemen gördüğümü hemen yazayım arkadaşlar. Burada yine eşdeğer direnç var. Şu eşdeğer direnci hesaplayabiliriz. altı çarpı üç, on sekiz, altı artı üç, dokuz. Buradaki eşdeğer direncin değeri ne çıkıyor? iki ohm çıkıyor.
Bu devrede artık nedir? iki amperlik kaynak var. iki ohmluk da, yani devre şu hale alıyor aslında değil mi? iki amperlik bir kaynak var. O iki amperlik kaynağa paralel iki ohmluk bir direncim, o direncim buydu. Bulduk. Ve burada yedi ohmluk nedir? Şey, iki ohmluk bir direncim daha var. Burası A terminali, burası ise B terminali, artı eksi V O C değeri. Neydi? Şuradaki iki ohmluk direnç üzerinden akım akmıyor. Doğal olarak onun üzerinde de bir gerilim yok. Aslında bu A B terminali arasındaki gerilim şu iki ohmluk nedir? Direncin üzerindeki gerilim değeri. O zaman buna V O C bir diyelim arkadaşlar. Çünkü birinci kısmını yapıyoruz. O zaman V O C bir değerini hesaplayabiliriz. V O C değeri iki amperlik akım akıyor. iki çarpı iki eşittir dört voltmuş. Süperpozisyon teoremi ne diyordu? Devrede sadece bir tane kaynak kalacak. Diğer kaynaklar öldürülecek ve e, bu kaynak kaç tane bağımsız kaynak varsa o kadar yapılacak. Daha sonra ise her bir aşamada yaptığınız işlemleri yönlerini dikkate alarak ne yapacaksınız? E, toplayacaksınız. E, buna göre işlemlerimizi yürüteceğiz. Devrede bir de neyimiz var arkadaşlar? İkinci aşamaya geldiğimizde süperpozisyon teoremini kullandığımızda iki amperlik kaynağı da öldürmemiz lazım. Devrede sadece diğer kaynağın kalması gerekiyor. iki amperlik kaynağı öldürdüğümüzde buranın açık devre olması anlamına geliyor. Açık devre olduğunda burada sadece altı ohmluk bir direncimiz olacak. Paralelinde olan direnç. Doğru değil mi? Aynen bu şekilde. Yine burada gerilim kaynağımız var. Gerilim kaynağımızın değeri yine eksisi sol tarafta, artısı sağ tarafta olmak üzere altı voltluk bir kaynak. Eksi art, artısı bu tarafta altı voltluk kaynak. Paralelinde üç ohmluk bir direncimiz vardı. Onu da şu şekilde çizelim. Ve iki ohmluk direncimiz de nedir? Burada idi. Bağlı olarak şu şekilde gelmiş oluyor. Bu da ikinci kısım. A terminali, B terminali, iki ohmluk direncimizi yazdık. Bu adım ne adımı? Şuraya gelelim. Kill diyelim. Neyi öldürdük? iki amperlik kaynağı öldürdüğümüzde yaptığımız işlemler. Buraya baktığımızda buradaki potansiyelde V O C bu kez iki. V O C ikiye baktığımızda yine aynı işlem burada da söz konusu. Bu devre elemanı üzerinden e, akım akmayacak. Devreyi tamamlamıyor. Tamamlamadığı için bunun üzerinde gerilim düşümü olmayacak. Aslında şunun üzerindeki gerilim düşümüne bakıyorsunuz. Bunun üzerindeki gerilim düşümü de şurada kapalı bir çevrim var. Kapalı çevrime baktığınızda iki tane devre elemanı var. Aslında gerilim bölücü kuralından da bunu bulabiliriz. Gerilim bölücü kuralından V O C değeri üç bölü üç artı altı çarpı altı dediğimizde bunun da değerini arkadaşlar ne olarak buluyoruz? iki, şurası V O C iki diyelim. iki biraz altta kaldı sanki şununla şurası. Bunu da iki volt olarak hesaplıyoruz. Toplam V O C neydi? Süperpozisyonda V O C bir ile V O C ikinin toplanmasıydı. Bunun değeri de V O C bir dörttü. V O C iki iki volt, topladığımızda ise altı volt olarak açık devre gerilim buluyoruz. Açık devre gerilimini hesapladık. Bir de neyi hesaplamamız gerekecek arkadaşlar? E, Thevenin eşdeğer direncini hesaplamamız gerekecek. Thevenin eşdeğer direnci devreye baktığımızda e, kaynakları öldüreceğiz. E, akım kaynağını öldürdüğümüzde yine altı ohmluk direnç burada karşımıza gelecek. E, bu kez gerilim kaynağını da öldüreceğiz. Kısa devre olacak. Şurada üç ohmluk direnç karşımıza gelecek. Devrede şurası altı ohmluk direnç, burada üç ohmluk direnç ve yine burada iki ohmluk direncimiz olacak. Burada A terminali, bu terminal ise B terminali. Buradan baktığımızda, çıkardığımızda değil mi? Gördüğümüz eşdeğer direnç değeri nedir diye baktığımızda R T H değeri altı ohmluk direnç ile üç ohmluk direncin paralel bağlanması, bunlara da iki ohmluk direncin eklenmesi olarak karşımıza çıkacak. Burayı da hesapladığımızda altı çarpı üç on sekiz bölü dokuz iki edecek. Artı iki de burada var. O zaman R T H değerimiz de dört ohm olarak bulunacak. O zaman nihayetinde baktığımızda eşdeğer Thevenin eşdeğer devresi şu şekilde ifade edilebilir. Burada kaynağımız V T H'ımız, yani Open Circuit Voltage'ımız V T H ile gösterelim. Buna seri olarak bağlanmış R T H direnç değerimiz, o da neydi? dört ohm'du. Bu Thevenin eşdeğer devresi dört ohm. Bunun da değeri altı volttu. Bunu ne yapıyorduk daha sonra? Eğer ki R elemanımız vardı. R elemanımızda işlem yapmak istediğimizde terminale getiriyoruz. Buraya bağlıyoruz. Burada hangi işlemleri yapmak istiyorsak o işlemleri gerçekleştiriyoruz. Norton eşdeğer devresine baktığımızda ise altı bölü dört, burası bir nokta beş olacak. Kısa devre akımıyla bulunacağını söylemiştik. O da nedir arkadaşlar? Ee, I Thevenin H ya da I S C ile ifade ettiğimiz akım değeri bir nokta beş amper. Ona paralel olarak dört ohmluk R T H aynı yöntemlerle bulunuyor. Orada herhangi bir değişiklik yok. Ona da R Norton adını verelim. Norton direnci paralel olarak gelecek. Norton direncini de buraya koyalım. Ve nihayetinde ise nedir? Yine terminal uçlarına biz e, yükü bağlayacağız. Yük olarak da R'yi belirlemiştik. O yükü de e, getirelim. Şunu kırmızıyla çizelim. Buraya bağlamış olalım. Ve nedir? R'nin gördüğü Thevenin eşdeğeri. Thevenin, bu da ise Norton eşdeğer devresi. Arkadaşlar, bundan sonraki e, sunumda bunlarla ilgili örnekleri e, anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.